Hanımlar merhaba. Bugün sizlere sahte kablo şalını anlatmak istiyorum. Şalın ismini çeviri yaptığımda çıkan birebir sahte kablo şalı. Dolayısıyla orijinal adıyla sizlere anlatmak istedim. Hanımlar kartlarını ekleyeceğim. Yine detaylı bir anlatım olacak. Ee, ip bilgisine gelince ister Alize Angora Gold ile örebilirsiniz ya da dilediğiniz herhangi bir iple örebilirsiniz. Her türlü ipe uyabilecek bir şal, ip konusunda tercih sizin. Şiş numarasına gelince aldığınız ipin üzerinde öngörülen şiş numarası yazar. Bunu elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada klasik üçgen şal başlama tekniği ile ilmeklerimi attım ve başladım. Toplam yedi ilmek ile başlanacak bir şal, iki ilmek ile başlanıyor. Dediğim gibi klasik şal başlama yöntemi. Bunu bilmeyen arkadaşlarım varsa videonun açıklama kısmına bu üçgen şal başlama videosunu ekleyeceğim. Bu konuda oradan faydalanabilirsiniz. iki ilmek atarak başlıyoruz ve yedi ilmek elde ediyoruz. Ee, kart bilgisini yine vereceğim. Ee, hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım hanımlar. Evet hanımlar, burada yedi ilmek elde ettikten sonra bir sıra düz örmüştüm. Şimdi kart birden başlıyoruz. İki kenar ilmeğim kartta verilmemiş hanımlar. Onu karttan bağımsız örüyorum. Ve şuraya bir ayraç yerleştiriyorum. Şimdi bakın, M bir L diye geçen sembolümüz var. Bu sola doğru ilmek dibinden sola eğimli arttırma demek. Bakın, iki kenar ilmeğimi ördüm. İki ilmek arasından bu şekilde ilmek alıyorum ve bir ilmek arttırmış oluyorum. Bir ters. Yine bakın buradan bir ilmek alıyorum ama bu defa sağ eğimli. Buradan örüyoruz. Şuraya yine bir ayraç yerleştiriyorum. Kartı bir kez ördük.
Burası bizim merkez ilmeğimiz. Kartta yok arkadaşlar bu. Kartı bir kez ördükten sonra bunu buraya biz ilave ettik ve şalımız bitene kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Yine buraya bir ayr-, e, ayraç yerleştiriyorum ve kartı yine baştan sona bir kez daha tekrar ediyorum. İlmek arasından önce sola eğimli bir arttırma, aradaki ilmeğim ters ve burada sağa eğimli bir arttırma yapıyorum. Buraya yine bir ayraç yerleştirmem lazım. Eksik almışım ayraçlarımı. Hemen buluyorum. Evet. Şuraya ayracımı yerleştirip iki kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi hanımlar, arka sırada ilmeklerimiz gelişine göre, yani kenar ilmeklerimiz başta ve sondaki iki ilmeğimiz karttan bağımsız sürekli düz olarak örülecek. Karttan ördüğümüz ilmeklerimiz önde düz ise arkada ters, önde ters ise arkada düz olarak örülecek. Bakın şimdi ters, bu ilmeğim düz, ters. Ayracımı alıyorum, orta merkez ilmeğim ters. Tekrar ayracımı alıyorum. Pardon, bu ters olacaktı. Evet. Ters, ortadaki düz, yine bu ters. Ayracımı aktarıyorum ve iki kenar ilmeğim. Kartta hem birinci sıralar hem ikinci sıralar verilmiş hanımlar. Buna dikkat edin. Şimdi üçüncü sıradayız. Yine kenar ilmeklerimi karttan bağımsız örüyorum. Ayracımı aktarıyorum. Yine burada iki ilmek arasından sola eğimli gizli arttırma. Yanında hemen bir düz, bir ters, bir düz ve burada yine sağ eğimli gizli arttırma. Ayracımı aktarıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Kartı bir kez tamamladık. Kartta görünmeyen merkez ilmeğimizi ördük ve yine kartın başına geldik. Aynı işlemi şalımızın diğer yarısı için bir kez daha yapıyoruz. Gizli sola arttırma, bir düz, bir ters, bir düz ve yine burada Bir gizli sağ arttırma. Tekrar bunu aktarıyorum. Kartta olmayan kenar ilmeklerimi örüyorum. Dördüncü sıraya geçtik. Yine aynı şekilde hanımlar ilmeklerimizi gelişine göre örüyoruz. Ters, önde ters ördüğüm, burada düz. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Şimdi hanımlar beşinci sıradayız. Kart aslında bulanık. Bu beşinci sırada şöyle anlatayım. Kenar ilmeklerimi öreyim önce. Evet. Şimdi burada yine e, sola eğimli gizli arttırma var. Ama altı çizilmiş gibi. Ee, inşallah siz de fark edeceksiniz bunu. Bunu arka sırayı örerken bunu düz olarak öreceksiniz. Bakın şimdi beşinci sırada hafif altı çizgili e, yine sola eğimli bir gizli arttırmamız var. Yine aynı şekilde örüyoruz bu tekniği. Şimdi arada iki düz, bir ters, iki düz ve yine sağ eğimli gizli arttırmamız var. Aynı şekilde tekniği uyguluyoruz. Sadece arka sırada bunu düz olarak öreceğiz. Diğerlerinde ters olarak örmüştük. Şimdi merkez ilmeğimi <clears throat> pardon ördüm. Ayracımı aktardım. Yine kartın beşinci sırası başa geldim. Sola eğimli arttırdım ilmek arasından iki düz, ters, iki düz, sağ eğimli arttırmamı yaptım. Ayracımı aktardım. iki karttan bağımsız kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar altıncı sıraya dikkat edin. Kenar ilmeklerimi kartımdan bağımsız ördüm. Şimdi bakın, bunu burada düz olarak örüyoruz. iki ters, yine bir düz, iki ters ve bir düz. Orta merkez ilmeğim ters. Şimdi yine altıncı sıranın başına bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve iki kenar ilmeğim. yedinci sıradayız hanımlar. Yani burada kafanızı karıştırmasın. Kartın hem tek sayılı sırasını hem çift sayılı sıraya baktığınızda e, anlayacaksınız ne olduğunu. Aslında birazcık ilerlediğinizde yolunuzu bulacaksınız. Şimdi yedinci sıradayız. Yine sola eğimli arttırmamı yapıyorum. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Sağ eğimli arttırmamı yapıyorum ilmek arasından. Bir merkez ilmeğim. Şimdi yine kartın başına geliyorum yedinci sıranın. Bir sola eğimli arttırma, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, sağ eğimli arttırma, karttan bağımsız, iki kenar ilmeğim. sekizinci sıraya geldik. Kenar ilmeklerimi karttan bağımsız ördüm. Şimdi bakın hanımlar, iki düz, yani burada arttırdığımı öne ters düşmesi için burada düz olarak örüyorum. iki ters, bir düz, iki ters, iki düz. Merkez ilmeğim. Tekrar iki düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir, iki düz ve kenar ilmeğim. dokuzuncu sıradayız.
Yine sola eğimli ilmek arasından gizli arttırmamı yaptım. Bir ters, ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz sola kesiyorum. Bir ters, ilmek dibinden yine sağ eğimli kesme yaptım. Orta merkez ilmeğim. Yine kartı baştan alıyorum. Sola eğimli gizli arttırma. Bir ters, ilmek yönümü düzeltip sağa kesiyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz doluyorum. Bir düz sola kesiyorum. Bir ters, sağ eğimli ilmek dibinden gizli arttırmamı yaptım ve kenar ilmeklerim. onuncu sıradayız. Karttan bağımsız iki kenar ilmeğim. Şimdi yine iki düz, doladığımız ilmeklerde ters olarak örülecek. Evet, burada yine iki düz. Orta merkez ilmeğim. Bakın hanımlar, yine iki düz. Kenardan önceki iki ilmeğe kadar ters. Kenar ilmekten önceki iki ilmeğim düz ve kenar ilmeklerim yine düz. on birinci sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. Yine sola eğimli gizli arttırmamı yaptım. Bir ters, ilmek yönümü düzeltiyorum. Sağa kesiyorum. Bir düz doluyorum. Üç düz doluyorum. Bir düz, İlmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. Bir ters ve yine sağ eğimli gizli arttırma. Merkez ilmeğim. Kartı yine baştan sona bir kez daha tekrar ediyorum. Sola eğimli gizli arttırma, bir ters, sağa kesiyorum. Bir düz, doluyorum. Üç düz, doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. Bir ters, sağ eğimli gizli arttırma ve yine iki kenar ilmeğim. on ikinci sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. Yine iki düz ile başlıyorum. Merkezden önceki iki ilmeğe kadar kalan ilmeklerim, yani aradaki ilmeklerim ters, merkezden önceki iki ilmeğim düz, merkez ilmeğim ters, yine iki düz, kenar ilmeklerden önceki iki ilmeğe kadar ters. Evet, merkezden önceki iki ilmeğim düz ve iki, pardon merkez diyorum, kenar ilmekten önceki iki ilmeğim düz ve kenar ilmeklerim. Şimdi on üçüncü sıradayız. Şimdi daha net anlayacaksınız hanımlar. Şimdi yine aynı şekilde bakın altı çizgili olmayan arttırmayı vermiş. Teknik aynı teknik. Yine sola eğimli gizli arttırma yapıyorum. on üçüncü sırada. on dördüncü sıraya baktığınızda bakın bunu ters olarak öreceğiz. Bir ters. Şimdi yine sağ kesiyorum. Bir düz, doluyorum, beş düz.
Doluyorum, bir düz, ilmek yönümü düzeltiyorum, sola kesiyorum, bir ters, sağa eğimli gizli arttırmamı yaptım. Merkez ilmeği örüyorum. Kartın tekrar başına geliyorum ve sola eğimli arttırmamı yaptım. Bir ters, sağa kesiyorum. Bir düz, doluyorum. Beş düz, doluyorum. Bir düz, ilmek yönümü düzeltiyorum. Sola kesiyorum. Bir ters ve yine burada sağ eğimli gizli arttırmamı yaptım. iki kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar bakın, on dördüncü sıradayız. iki kenar ilmekten sonraki arttırma yaptığım yerde bunu ters olarak örüyorum ki öne düz düşsün ve yanındaki yine düz. Çünkü önde ters gösterilen arkada düz, önde düz ilmek olarak gösterilen ters. Yani burada altı çizgili ve çizilmemiş olarak yapılan gizli arttırmaların arka yönünde düz ya da ters yapacağınızın uyarısını veriyor. Bunu dikkate alın ki şalınız düzgün orantıda ilerlesin. Şimdi yanındakini düz ördük. Yine merkezden önceki iki ilmeğe kadar aradaki ilmeklerim ters. Bakın merkezden önce iki ilmeğim kaldı. Birisi düz, öne ters düşsün istiyorum. Bu ters. Şimdi hanımlar, bundan sonrası hep aynı şekilde karta bağımlı öreceksiniz. Yani burada üçlü kesme var. Başka da bir teknik yok zaten. Hepsi bu. Bundan sonraki karta bağımlı öreceksiniz. Bu birinci kart bir kez örülecek. Ee, ikinci karta geldiğimizde ikinci kartı Toplamda on kez tekrar edin denmiş. Fakat bu sizin tercihinize kalmış. Dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. İkinci kartımız toplam on iki sıralık bir kart. Biri, kart biri bir kez baştan sona öreceksiniz. Kart ikiye geçtiğinizde orta kırmızı çerçeveli alan her bir on iki sıralık tekrarda o on iki sıralık alan şuralarda şalın bir yarısı içinde, diğer yarısı içinde tekrar kısmınız. Yani birinci sıradan başlayacaksınız. İlk tekrarda bunu, ilk örüşte bunu bir kez örüp geçeceksiniz merkeze. Ama ikinci tekrarda iki, üçte üç diye bu şalınız büyüdükçe devam ederek gidecek. Dediğim gibi orijinal açıklamada tekrar kısmını on kez demiş. Ama sizler dilediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz ya da sekiz tekrarda bırakıp daha küçük bir şal elde edebilirsiniz. Bu ucu açık, yani kaç tekrarda bırakırsanız bırakabilirsiniz. Bazı kartlarda bu mümkün olmuyor. Karta bağlı çalışmak zorundasınız. Fakat bu şalda öyle bir şey yok. Dediğim gibi e, öngörülen on tekrar, sizler e, dilediğiniz kadar yapabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu ikinci e, kart tekrarlarınız bittikten sonra kart üçe geçeceksiniz. Bu kartı da baştan sona ördükten sonra e, gevşek bir şekilde kapatmasını yapabilirsiniz. Bunun için yine kanalımın oynatma listelerinde farklı kesme teknikleri var. Ucu e, şeyli, e, pimpirikli kesmeler var. Dilediğiniz bir kesme şekliyle şalınızın kapatmasını yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.